Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Uno'nun gameplay'inin yaklaşık yanlış tutamıyorsam 49. bölümüne hoş geldiniz. O zaman oldu bayağıdır. Abi bu sefer farklı abi. Milyon şarkının bir saat versiyonu Türkçe yapmayı düşünüyorum. Size ne olacak düşünüyorum. Onu ayrı alacağım, bekle. Yani İmam teşekkürler amına koyayım. Mavi sen. Nescafe içiyorum amına koyayım. Orospu evladı ya. Oğlum everyone didn't see everything. GG. Ya siktir git. Valmen senin ananı sikerim lan amına kodum evladı. Ben anladım. Yunus mu? Türk mü lan o? Sen nah çekme hastalığı yakalandın. Aa. Pa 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 pam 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 pam. Ha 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 ha.
Oh.
Ah be. Oyun kandıracağım iyi.
Aha. Şarkı açalım lan bir. Bir şarkı dinlek ya. Mario gibi amına. <laughs> Dinle be abi. Çok iyi. Hı. Gel. Enayi. Sikiş zamanı beyler, sikiş.
Uno.
Aa siktir beyler, siktir. Bir bakayım. Aha, evet.
Uno.
Siktir git. Bak sikik. Yapsın ben nasıl ya. Ya siktir git ya. Tipini siktir pezevengi.
Şunlara.
Ya tamam şarkı bak. Şarkı ya anne ya gider misin?
Lan bir paketi bitirdin mi sen lan? Gidiyorum.
Tamam ya. Bu koyacağım şimdi. Elini yok. Hayır. Almam almam, hayatta almam. Ya salak. Ya orospu diyorsun sen. Ah, baba kapısı. Şimdi baba kapına koyayım. Amına koyayım. Abi adamın tipe baksana. Senin ben tipini küfredeceğim. Evet. Öyle. Ya. Lan ah fuck you. Döndü dedi baby. Evet bir çocuğu. Ay abi ne? Ne? Abi what the fuck? <laughs> Onu yeşil.
Ay o neydi lan, az önce neydi lan öyle? Bam! Ağzı her yedi yedi. Özelliği aldık lan. Üzerine eşittir. 2450. Ulan Vice City Stories mi oynuyoruz lan buna? <laughs> Tipe bak ama Salvatore mi? Ananı sik. Abi lütfen bu adam hayatıma girmesin. Gözünü seveyim. Her siki online yazıyor.
Su bardağı var mı yanında diyorum, yok. Al şunu iç bakayım.
Yani gider misin yanıma?
Ay gidiyorum Berat Bey.
He bir giriyor bir giriyorsun sokarım.
Aa girmiyorum bak kapının ucundan bu girme sayılmıyor.
Bağırma.
Bağırmıyorum. Kapıya bak hele.
Çakacağım bir tane. Bir cevap bırakmadınız ya. Vallahi yemin ediyorum hepiniz aynısınız amına koyayım. Ben sanki aynı değilim amına koyayım. Sikeceğim sanki bok var ama bok var. Amına kodumun pezevenki. Tipsiz orospu çocuğu. Lan bir de dedi ki şey bak. Sen kardeşim sana ne lan dedi. Bak bir gram, bir gram beynin yok.
Girmiyorum. Al. Suyunu da bol bol iç.
Bağırma lan. G G kazandık. Ha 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 ha. Kaçında da? Ha, evet. 2350 wow. Ay dana ananı vuru mu yedisiyim amına kodumun pezevengi. Şişko rapçi orospu çocuğu. Samcına gidip şu dediği şeye bak. Ulan ben de içerim lan nargile. Kavga ederiz lan, benim videoyu çekmiş. Ya çeksen ne olacak? Artık işten geçti yani. Hayır, hadi yüzümü gördün diyelim örnek atıyorum. Hadi yüzümü gördün diyelim örnek atıyorum. Kanıt var mı? Tabii ki yok. Sen her şey iddia diyemezsin dostum. Anlatabiliyor muyum? Kafam basıyor mu? Bir koyacağım şimdi amına koydum. Ben de bu.
Ben öyle prim yapanlara benzemem. Bir koydum mu amına korum kor kor. Amına koydum mu siktimin çocuğu. 10 şişe koymuş satıra koymuş kaşarı seni. Beni bak beni göz beni ne. Senin blöfünü sikerim ben blöfünü. Seni pembe moruk sen amına amına var ya vurdum mu var ya götünle bana da bana da. Lütfen bana da bir isyan eder. Amına kodumun pezevengi. Şimdi buradan siktir bulup gidiyorsun. Buradan sonra yaşa, seni yaşatmayız geç hayatta. Sıra sıra. Si! Amına kodumun pezevengi. Mikrofonu sallıyor. Hoppa. Baba alır abi, baba alır. Nah çıktı. Ya ya artı gidin salak. Öldün ki. Boz. A a a a a a a a. Boz. Hehehehehe. Nah çekmezsen yakaladı diyorum ki adam öldük. Ya siktir git gözünü seveyim. Arkadaşlar. Hayatta vermem. Vermem, vermem, hayatta vermem. Arkadaşlar. Aha. Aha. Boz. Za artık yaptım. At at. Hain. Ana evet bitti. Ki. Ohohohohoho. Ve bam bitti. GG 2 dakika basit. 2250 lira. M hiçbir şey. Ay kaç kaç abi adamın fotoğraf çektiği yere baksana. Bu ne oğlum? Ya ben şimdi ne diyeceğim? Lan fuck. <laughs> Nah çıktı. Aha. Mavi de helal. Çok iyi.
Daha özel çocuk olduğumu bilmiyor daha yani. Daha özel genç olduğumu bilmiyor. Gerizekalı. Ulan sen var ya, sen var ya çok kaşınıyorsun sen var ya. Sonun çok kötü olacak. Eğer bir daha şaka yaparsan sonun ne olacağını biliyorsun değil mi? Beni unuta bir daha göremezsin. Öyle gelip hemen yüzlü de düşman olup da barıştırmak o iş çözmüyor. Ama eğer barış dersen senin sonun çok kötü olacak. Biliyorsun değil mi? O da ihanetin bedeli ağır olur derler ya. Ona bağlıyorum. Aha! Aha! Bas! Koy abi. Patlayalım ama. Taşak gibi böyle pezevenk. Engeli at engeli. Hayır ya, sikeceğim kırmızıda. Gel gel. Ya siktir git gözünü seveyim. Her şeyi onlar yapıyor. Edit TV. Muhammed'e siktir git ya. Senin ismini sikeyim ya bu ismini hani ya bunu götünü kim kaldırıyor gözünü seveyim. Aa. Dön lan dön. Aman koydum pezevengi. Ah. Ha? Evet, perfect. Oğlum. Matematiğini sikeyim oğlum.
Engel at. Buradan mavi alalım hemen. <laughs> Hayır, çok iyi. Evet. Az önceki isyan bölümü ve nargile bölümü de toplu kurallaştırıyordu ve onu hallettim. Eğer o videoyu izlemediyseniz önemli bölüm videoları, onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani ben YouTube lan niye sana dedin gerizekalı? Manyak herif, niye sana diyorsun? Aferin, aferin, iyi sik yemiş. Her siki onlar yapıyor. Gel gel. Yüzde yüz gel gel. Ben biliyorum. <gasps> Kırmızı. Aa! Ya siktir git, gözünü seveyim. Evet. Ona, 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 ona. <laughs> Evet, çekildim, çekildim, çekildim. Ya siktir git ya. <laughs> Amına koyayım. Aa! Aha. Lan bana ne yapıyor lan? Lan bana ne yapıyor lan sen? Seni deşerim oğlum Edit. Edit seni deşerim çocuk bak. Aha. Siktim ben lan. Şimdi ananı sikeceğiz. Bekleyin. Amına kodum. Geberin lan. Aa! Ligo Belik gibi abi. Tipe bak. Aa, bana kırmızı dedi. Mor. Eksik ki. Engeli atacağız. Engeli geliyor. <laughs> Yeşil. Yeşil. Aa, lütfen yeşil. Hayır hayır. Abi öldük. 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 Gel. O mavi gibi oldu amına koyayım, tipe bak. Bir alacaksın. Atan engeli at. Engeli at, engeli. Engeli at. Gel gel. Ha siktir git Muhammed, senin tipini sikeyim ben amına koydum kaşarı. Sıla sıla si amına koydumun pezevengi. Mario gibi oldu amına, bu ne oğlum?
Son bir tur daha oynayabilirim. Ben kaybettiğim için ben şey yapacağım. Mio'nun title müziğinin bir saat yapacağım. Bir de Türkçe bir de. Çok iyi lan. Ama ne anlamı bulması zor, sıkıntı o. Gerçek metne kadar yapmak zor. Yani bak birader. Bazı bak ya varsa da benim ablam aha da bu üç evdekiler siksin. Yoksa gene ben sikeyim. Ne olur gene götü olur. Amına amına orospu siktiğimin çocuğu, amına siktiğimin çocuğu kaşarı seni. Beni bak beni beni. Senin blöfünü sikerim ben blöfünü. Seni pembe moruksa anan amına var ya. Bir vurdum var ya götünde bana da bana da lütfen bana da bir isyan eder. Aman kodumun kaşarı seni. Lan buna siktiği bu videosun. Seni çıkar çıkar amına kodumun pezevengi. Bir kafanı sallıyor. Aha. Boz. Aha. Taşak geçecek. Gene at mavi engel atalım. Lan niye yeşillere geri zekalı? Mal! Ya ben seni oynayacağım. Ya Zaron, senin Haron, senin oynayacağın oyunu sikeyim. Senin o oynayacağın oyunu var ya amına koyayım ben senin oynayacağın oyunun amına. Amına koyayım. Aha, burası 10 olacak. Şimdi 10 oldu. Siktim ki. Bu ne oğlum, piknik gibi oynuyoruz amına. <laughs> Aha. Artı 2 artı 2. Tam bir salak. Salak olduğunu söylemeyeceğim. <sighs> Neyse. 49. Gameplay bu kadar da bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür gameplay videoları seviyorsanız video beğenmeyi, abone like yorum atmayı unutmayın. Ve bildirim tümü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.